Giresunspor'un e, birinci ağızdan gerçeklerini benden. Yani biz takımımızın zaten hani mücadelesinden, çalışmasından son derece memnunduk. Evet, başta başlarken hem Süper Lig'e yeni gelmiş bir takım hem de bir takım aksilikler yaşayarak puanlar kaybediyorduk. O dönemler elbette zor çünkü üst üste beş altı maçı kaybetmek falan. Bunlar futbolda gerçekten zor şeyler. Görüyoruz, birçok camia bunlarla zaman zaman karşılaşıyor. Bizim tek farklılığımız belki de hani takdir ediliyor <laughs> denince ben e, bazen tebessüm ediyorum. Çünkü e, yani hocamız görevini yapıyorsa, çalışıyorsa ve e, e, sorunları çözmek için daha fazla gayret gösteriyorsa e, hocayı değiştirme eğilimini anlamakta biraz zorluk çekiyorum. Yani çünkü e, doğru bir hocaya karar veriyorsunuz. Yani o şirketin başına o hocayı C E O olarak at-, atıyorsunuz ve sonra e, yolda ondan vazgeçiyorsunuz. Vazgeçmeniz için gerekli sebepler olabilir, yetersizlikler olabilir. Yani bu veriler doğruysa evet bu kararı verebilirsiniz ama değilse sürekli hoca değiştirmek, sadece saha sonuçlarıyla hoca değiştirmek bana göre çok doğru değil. Ben hocamın e, arkasında durmam gerekiyordu. Çünkü hem bu camiada geleceğin çok önemli hocalarından bir tanesi hem de genç hocalardan bir tanesi bizi büyük bir başarıya taşımıştı geçen sene. Bu sene de bu başarıyı tekrar edeceğinden emindim. Çok şükür bizi yanıltmadı. Ee, İnşallah daha iyi başarılarını göreceğiz. Öngörülebilir bir şey değil. Yani biz anlaşmaları yaparken dokuz elli kurları, işte on civarı kurlarda hani on, on bir hani o kabul gören bir kurdu ama şimdiki rakamlar çok fazla. Ee, bence çok ya olağanüstü bir durum. Yani bu durumda hep beraber bunu çözmemiz lazım. Yani kulüplerin şu anki yapısına bakarsanız zaten bütçelerinde yaklaşık yüzde ellilik bir fark oluştu. Bunu tabii hiç kimse öngöremez ve hiç kimse de bunun altından çok kolay kolay kalkamaz. Burada federasyon da işe dahil olmalı bence. Yani hep beraber bir çözüm üretilmeli. Çünkü federasyon oyunu seyrederek bu işin içerisinden çıkamayız. Hep beraber burada bir çözüm üretmek lazım. Vallahi yayın gelirleri konusunda aslında çok konuşuluyor, çok söyleniyor. Hani birçok kulüp başkanımız da bu konuda e, yani uğraş veren arkadaşlarımız var kulüp başkanlarından. Bir heyet kuruldu. İnşallah istediğimiz ve beklediğimiz duruma gelir ama şimdi bu kur e, rakamlarıyla da işin biraz da daha işin içinden çıkılmaz hale aldı gibi. E, ama şey değil. Aslında en büyük problem şu: takımların gelirleri T L, Giderleri euro. Yani burada bir problem var. Federasyon belki burada devreye girmesi lazım. Burada yani bir kısmı aslında şey yapması lazım. Çünkü gelirler T L, gider euro olunca yani iyice makas açıldı. Burada bir çözüm üretmek lazım. Dediğim gibi yani bunun şu anda oluruna bırakmak demek kulüpleri ileride işin işinden çıkamaz hale sokmak demek. Şu anda müdahale zamanı, federasyon başkanında bir çözüm üretilmesi için bir şey yapılması lazım. Futbolu seviyorsak, futbol oynamak istiyorsak. Ya hakem de sahadaki oyunculardan bir tanesi. Nasıl futbolcunuz bazen inanılmaz bir hata yapıp gol yemenize sebebiyet veriyorsa, hakem de bazen hata yapıp <laughs> yani maçın sonucuna da etki ediyor. Kasıt yoksa. Kasıt yoksa hiçbir problem yok. Ama kasıt varsa, yani eğer çok net bir pozisyon var, VAR'a gitmiyorsa, hani bu bir kasıttır, o başka bir şey. Ama kasıt yoksa e, hakemler de hata yapacak ama en aza indirmek için hep beraber yardımcı olacağız. Aslında biz hakemlere o ortamı sağlamamız lazım. Çünkü hemen hakemlere bir şey söylediğimizde bu sefer hani onlara karşı da çok inanılmaz hakaretler, inanılmaz ağza alınmayacak sözler söyleniyor. Onların da ailesi, aileleri var, hesap verdikleri var. Sosyal medya dediğimiz şey çok inanılmaz derecede hızla yayılan bir şey. O yüzden hani bu ortamı biz önce kulüp başkanları, bizler, yönetimler, futbolcular hep beraber düzeltmemiz lazım. Çünkü hakem de orada görev yapmaya çalışan birisi. Onlara da bu ortamı sağlamalıyız. Hatayı da en aza indirgemeliyiz. E, kasıt yoksa hiçbir bence hata olacak. Yani onları kabul edeceğiz. Çünkü çok hızlı bir oyun. E, çok hiç hata olmayacak dersek o olmaz. O hiçbir meslek grubunda yok zaten. Şöyle, Giresunspor tarafında Okan çok değerli bir futbolcu. Yani Okan çok e, önemli, hem de kalecisi. Yani bu takım bizim için çok değerli. Ee, tabii bir planlama yapıyorsunuz, e, kalecinizi alıyorsunuz ve işte onun üzerine bütün planlarınızı kur, kuruyorsunuz. Ee, Okan'ın sözleşmesinde bir şey maddesi yok, hani geri döner maddesi yok. Ama işte dediğim gibi yani Galatasaray'da bize o, o dönem e, şey yaptı, yani hani bir adım attı, iyilik yaptı. Biz onlarla karşılıklı her ne kadar ekonomik olarak şeyleri de olsa bir yaklaşım gösterdi. Onlara, o camiaya da ben tekrar teşekkür ediyorum. E, oturup konuşalım derlerse tabii ki oturup konuşuruz. Ne olur, ne gider, nasıl olur onu bilmiyoruz ama oturup konuşmak isterlerse konuşuruz. Çünkü hani bize iyilik yapmış bir camiaya karşı bu davranışı göstermemiz gerektiğini düşünüyorum. Ee, ama dediğim gibi Okan bizim için çok değerli bir e, oyuncumuz, e, çok kıymetli bir oyuncumuz. E, Galatasaray o konuda e, henüz bir talep yok. Eğer bir talep olursa, konuşmak isterlerse de e, konuşuruz. Bir problem yok.